Hocam Müslüman fertler olarak e, Siyonizmle, bu Siyonist iktidarla dünyayı bir ahtapot gibi sarmış olan e, Siyonist iktidarla mücadele e, ederken e, neler yapabiliriz? Müslüman fertler olarak elimizden neler gelebilir? Herkesin elinden bir şey gelebilir herhalde.
Tabii daha kısa vadede olayın ne olduğunu anlatmak. Çünkü Batı'da çok geniş kitleler, hatta bizde de artık yani yeni gelen jenerasyonda sanıyorlar ki İsrail orada hep vardı. Yani onun oraya nasıl geldiği, nasıl yerleştiği, daha dün gelip hani ele geçire geçire adını yerleşimci koymuş. E, Sayın e, Dışişleri Bakanı ne güzel söyledi. Yani e, bunun adı hırsızlıktır.
İşgalci.
Bunun adı adamın evini, yerini, yurdunu gasp etmektir. Bunu başka bir isimle koyunca başka bir şey olmuyor. Ama çoğu insanımız, özellikle gençler bu durumdan habersiz. Yani oradaki durumu, geçen ben bir görüntü gördüm bin dokuz yüzlü yıllardan. Ee, dedim ki Alsancak'ın gölgesindeki esenlik dolu yıllar. Yani oradaki gördüğünüz bayraklarda bizatihi bugün e, e, bayrağımız olan, içinde hilalin bulunduğu, yıldızın bulunduğu sancak asılı. Dolayısıyla önce olayın ne olduğunu e, bilmesi, burada bir gasp suçunun işlendiğini bilmesi ki e, yüreğindeki vicdan harekete geçsin, e, zulme karşı insan reaksiyon gösterir.
Şuurlandırmak lazım yeni nesil.
Şuurlandırma tabii birinci adım, e, ne olup bittiğini anlatma, şuurlandırma. Yani sabah akşam bakın çok güçlü bir e, süreçte hakikaten yerli, yabancı ve küresel bir planda e, özellikle X platformunun da imkan sağlamasıyla hiç e, olmadık bir şey oldu. Yani Siyonizm sahip olduğu propaganda e, gücünü ve desteğini ciddi oranda kaybetti. Çok ciddi bir örselenme yaşadı. Halbuki bunu e, pek hesaplamamıştı. Şimdi o adamın da üzerine gidiyorlar. Sen bunlara nasıl fırsat veriyorsun diye.
Gidiyorlar, susturmak.
İşte وَمَكَرُوا وَمَكَرَ Allah. Yani Allah'ın da bir planı var. Onlar bir plan yapıyor. Cenab-ı Hak da başka bir plan yapıyor. Her tarafı da yönetemiyorlar. Her tarafı da kontrol edemiyorlar. Yani bizdeki bir yanılgıda onların her tarafı kontrol edebildikleri zehabına kapılmamız. Bir tarihte eskiden bir istihbaratçı vardı ve bunu empoze ediyorlar aslında.
Bunu da empoze ediyorlar aslında.
O istihbaratçıya rahmetli oldu, böyle televizyonlara sık sık çıkardı. Bir gün sordular işte onları kim kontrol ediyor, onların da üstünde kim var? Böyle bir ara sıkıştı, dedik ya yani böyle her şey kontrol altında ve bir yere çıkıyor gibi bir durum yok dedi yani. Dünya üzerinde farklı merkezler hepsi bir etki alanı oluşturmaya çalışıyor ve hepsi belli bir sonucu yakalamaya çalışıyor ama kim başarılı olur, hangisi, bunu illa birinin sözü oluyor diye bana sorarsanız dedi, Allah derim dedi. Yani o an yani bu kadar e, iyi bir istihbaratçının hani durumu böyle okumasından e, gençliğimdeydi o, bunu duyduğumda iyi etkilenmiştim. Yani hakikaten vel Allah'ın dediği olur. وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْاُمُورِ. Dolayısıyla hani e, askeri teknoloji bakımından geri kalmışız. Medya zaten ellerinde. Efendim şu o da zaten çoktan kapatılmış. Hani bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Kaderimize e, rıza gösterelim ve sıramızı bekleyelim. Adamlar bugün Filistin'i, yarın Ürdün'ü, Suriye'yi, Irak'ı, adamlar Arz-ı Mev'ud diye, yani Nil'den Fırat'a, yani tabii içinde nereler yok ki?
İler, evet, ileride Türkiye'yi,
Şanlıurfa var, Siirt var, Batman var, Diyarbakır var, Mardin var. Efendim böyle bir ilgi alanı içerisinde ve şimdi bazıları özellikle bu mağlubiyetin de getirdiği hırsla bazıları tutamıyor kendini, konuşuyor işte buraları buraları hepsini gelip alacağız, sizin hepinizi katledeceğiz diye.
Güneydoğu, Doğu
Şimdi eğer e, şuur, şuurlanmayı desteklemez ve ileriye dönük olarak bu tehlikenin nasıl yakın planda biz komşu coğrafyadayız, bizi tehdit ettiğini uzun vadede de bütün yeryüzü insanlığını tehdit ediyor. Çünkü Arz-ı Mev'ud'un öyle Nil'den Fırat'a e, ütopyası sadece bir e, tanımlamadan ibaret.
Evet, insanlık.
Nice Yahudi mefkûresinde bütün arz aslında.
Evet.
Çünkü ve bütün insanlar onlara kölelik edeceği, onların onlara efendilik e, oluşturacağı bir e, anlayış e, var. Dolayısıyla bilinçlenme ve şuurlanma ve bu şuuru başkalarıyla e, düzgün bir dille paylaşma ve sonra bunu halk tabanından, yani normal insanlardan daha pratik e, e, mecralara e, somut neticeler verecek şekilde yansıtma. Mesela bunlardan bir tanesi e, boykot.
Boykot.
Çok e, güçlü oldu, kimse beklemiyordu. Yani o kadar bir şuur yok. İşte insanlar kolay vazgeçer. Bugün bir heyecan yaparlar. Yarın e, etkisi kaybolur. Buradan zaten bir şey çıkmaz. Adamların zaten almak zorundasın kabilinden söylemler ile e, yani yine demin söylediğim kendi kaderini kabullenmeye, e, yani o tam bunları aşağı görüyor. Bu da o aşağılığı zaten öyleyim e, diye.
Yani onlar zaten boykot kırmak için uğraşan, işi bu boykotu sulandırmaya çalışan bir kesim.
Hı.
İsrail ağzıyla konuşan, İsrail'in etki ajanları, algı ajanları dediğimiz İsrail'in, İsrail terör devletinin beslediği, e, finanse ettiği kesimler. Tabii bunlara aldanan insanlar da var. Dolayısıyla boykotu küçümsemek e, ve sulandırmak isteyen insanlar var. Tabii bunu aldanmamak gerekiyor herhalde.
Tabii bu ticari e, anlamda akut bir e, reaksiyon, yani ani gelişen bir refleks. E, ama e, bunu iyi yönetebilmek lazım. Buradaki mantaliteyi e, geniş toplum kesimlerine anlatabilmek lazım. Bugün bizim söz gelimi yaşadığımız cari açık nedir? Dışarıdan aldığımız e, yabancı ürünlerin e, girişte ve çıkışta oluşturduğu fark. Yani bunu daha geniş kapsamlı, e, demin bahsettiğimiz şuuru bu kez pratik eylemlere, başta ticaret olmak üzere, ticaretten, çünkü her bireyin günlük aktivitesi ticaret ve bunu ilk başta boykot gibi ama bunu uzun vadede daha milli olanı tercih eden bir refleks. Eğer elde yoksa onu üreten bir girişim. Bu artık e, ki artık bir milletin uyanması veya bir ümmetin uyanması. Ve bunlar içerisinde baktığımızda İslam coğrafyasında Türkiye uyanmaya e, en yakın yahut uyanmış toparlanıyor ya yakın gözüken bir ülkedir. Diğerleri o kadar e, sefil bir durumda ki yani adam e, göbeğini kameraya dayaya dayaya, yani ben bugün McDonald's'ı yemeyeceğim de yarın da mı yemeyeceğim diyor. Yani ne zamana kadar yemeyeceğiz diyor o yerli lehçesiyle. Yani demek istiyor ki yegane yediğim yiyecek buydu benim. Kaç gün yemeyeceğiz arkadaşlar bunu? Söylediğiniz şey o kadar saçma ki demeye getiriyor ve hakikaten üretim potansiyeline baktığınızda adamın ürettiği hiçbir şey yok. Yani dolayısıyla e, ne yapsın hakikaten? E, tamamen buna mahkum edilmiş. Bütün tüketim unsurlarını, maddelerini kalem kalem öteki yabancı ve ağırlıklı olarak Siyonist sermaye hazırlamış ve ona satıyor. Dolayısıyla bunu hani Türkiye'den başlamak üzere e, yerli olanı, milli olanı tercih eden ve sonra yoksa onu üreten ve bu anlamda kendi iktisadi pazarını e, tekrar ele geçir, kendisine ait olan, gasp edilmiş olan pazarını e, sahiplenmesi. O anlamda e, ortak bir iktisadın ümmet coğrafyasında e, bir düşünce olarak değil de artık yavaş yavaş icraatına dönüldüğü. Bu, bu taban çok önemli. Çünkü iktisadi gücü zayıflamaz ise bu iktisadi güç diğer şeyleri de besliyor. Çünkü Batı'da bilim yaptığınız süreçte tamamen iktisat ile besleniyor. Eğer bir projeyi, bir akademik araştırmayı ister askeri sahada olsun, ister tıbbi sahada olsun, ister başka biyolojik sahada olsun, artık hepsi silaha dönüşebiliyor. Bunların hepsi iktisadi bir bütçe bulabilirse yerine getirilebiliyor. Ve orada da Siyonist sermaye bu bütçeyi istediği bir biçimde, istediği e, amaçlara doğru e, düzgünce kullanıyor. Dolayısıyla e, en önemli e, basamakta ekonomiyi ele geçirmek. En azından kendi öz sermayemiz olan yeraltı, yerüstü zenginliklerimizi bundan böyle bari onların eline kaptırmamak ve sonrasında da e, benzeri hamleleri akademik sahada, yani bilim yaparak bunun e, askeri teknolojiye dönüşen e, boyutuyla ve özellikle şimdi yeni yeni artık tekrardan gündem olan nükleer e, boyut.
Evet.
Çünkü evet biz de barış yanlısıyız ve kimse böylesi kitle imha edici silaha sahip olmasın diyorsanız tamam, hemfikiriz, hep beraberiz ama hayır bize gelince siz sahip olmayın deyip diğer taraftan dibimizdeki bir coğrafyada e, kaç tane nükleer başlığı olduğu, evet böyle bir ortamdaki bu asimetrik durum da sürdürülebilir bir durum değil.
Çevremizdeki ülkelerin birçoğunda var. Evet. Müslümanların da olması lazım mı? Olması gerekir mi nükleer bir silah?
Yani iki seçenekten biri, ya onların da olmasın, bunu hakikaten hmm. güvence altına alalım ve bir ara imha planı devreye girdi, sonra vazgeçti büyük devletler imhadan. Eğer oradan vazgeçiliyorsa o zaman yani adaletin gereği olarak eğer bu bir özgürlük mücadelesinin bir parçasıysa, çünkü evet, Amerika'nın nükleer silaha doğru gittiği süreçte bir belgesel izlemiştim.
Caydırıcı bir unsur olarak kullanılıyorsa.
Rusya'nın da istihbari olarak neredeyse eş zamanlı, neredeyse eş zamanlı olarak e, nükleer silaha sahip olduğunun anlatıldığı ve orada o kadar istihbari faaliyet yürütüyorlar ki, çünkü diyor ki her şey demek. Eğer karşı taraf buna sahip olur da siz sahip olmadan yakalanırsanız artık onun avı demeksiniz yani. Bu asimetrik bir askeri güç demek, orantısız bir durum ortaya çıkacak. Dolayısıyla istiklalimizi, özgürlüğümüzü koruyabilmek adına bir savaş verdik diyor ve neredeyse kafa kafaya bir süreçte biz de nükleer güce sahip olduk. Onlar ki her ikisi de küffardan olmasına rağmen rakip devlet oldukları halde bunu bu kadar seri ve ivedilikle halledip istiklallerini korumuşlar. Biz dibimizdeki bakan o zaman biz nükleer silah kullanalım tehdidini bile savurduğu yerde artık bu konuya gafil kalma lüksümüz yok demektir. Bizden sonraki nesiller bundan ötürü bizi levm ederler. Ne kadar kulaklarının üzerine yatmışlar diye.